Merhaba gençler. Bugün çizgisel momentum korunumuyla ilgili iki cismin çarpışması ve çizgisel momentum korunumuyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin. Sürtünmesi önemsenmeyen yatay bir ray üzerinde sabit hızlarla hareket eden K ve L cisimlerinin bir andaki hareket yönleri ve konumları şekil birdeki gibidir. Bu cisimler P noktasında çarpışıyor ve çarpışmadan sonra, sonraki bir anda hareket yönleri ve konumları şekil ikideki gibi oluyor. K'nin kütlesi M K, L'nin kütlesi de M L olduğuna göre M K'nin M L'ye oranı kaçtır? Raydaki bölmeler eşit aralıklıdır. Bölmeler eşit ağırlıklı olduğuna göre ilk e, şeklimize bakalım. Şekil birdeki P noktasında çarpıştığına göre K'nin sürati L'nin süratinden daha büyük. Bölmelere göre eşitlendirirsek o zaman K'nin sürati üç V, L'nin süratinin V olduğunu görmüş oluruz. Çarpıştıktan sonra şekil ikide ters yönlerde, zıt yönlerde hareket ediyorlar. Bu sefer K daha yakın, L daha uzakta. Bu sefer K'nin süratinin L'nin süratinden daha küçük olduğunu görürüz. Çarpışmaların momentum korunumuyla ilgili bağıntısını yazalım. Delta P çarpışmadan önce eşittir delta P çarpıştıktan sonra. Burada şuna dikkat etmemiz gerekir. Çarpışmadan önce ve çarpışmadan sonraki momentum yönlerinin vektörel olduğunu çok iyi bilmemiz gerekir. K'nin hareket yönü sağa doğru, sağa doğru hareket yönlerini pozitif, L'nin hareket yönü de sola doğru olduğu için L'nin hareket yönünü de negatif yön olarak kabul ediyorum. K'nin P'ye olan uzaklığı üç birim olduğu için üç V diye kabul ediyorum. M K çarpım üç V eksi L'nin hızı için ters yönde diye söyledik. M L çarpım V. Bu çarpışmadan önce hemen Ç Ö diye yazayım. Çarpışmadan önceki durumu. Çarpıştıktan sonra K sola doğru gittiğine göre M K çarpım eksi V artı M L çarpım iki V olacaktır. Taraf tarafa toplayalım şimdi de. M K'yi bu tarafa, M L'yi de bu tarafa doğru alıyorum. M K çarpım dört V eşit olmalı. M L çarpım üç V olacak. Şimdi oranlıyorum. M K'nin M L'ye oranı üç bölü dört olacak. Doğru cevap üç bölü dört C'dir. Sıradaki sorumuz esnek olmayan çarpışmayla ilgili. Gelsin sorumuz.
Sürtünmesi önemsiz, yatay ve eşit bölmelendirilmiş S düzleminde şekildeki konumlarda durmakta olan M, iki M, üç M kütleli cisimler aynı anda belirtilen hızlarla harekete başlıyorlar. Cisimler O noktasında tam esnek olmayan çarpışma yapıp birbirleriyle kenetlendikten sonra kesikli çizgilerle belirtilen bir, iki, üç, dört, beş yollarından hangisini izler? İki boyutta esnek çarpışmayla, esnek olmayan çarpışmayla ilgili bir soru bu. üç M kütleli cisim V hızıyla hareket ediyor ve O noktasına geliyor. Momentumu sağa doğru üç M V. M kütleli cisim yukarıdan V hızıyla aşağı doğru geliyor. Momentumu M çarpım V. Aşağıdaki cisim ise iki M kütleli cisim O noktasına doğru iki M çarpım V hızıyla geliyor. Momentumu iki M V. Yukarıdakinin M V, aşağıdakinin iki M V olduğuna göre karşılıklı aynı doğrultuda geldiği için momentumu yukarı doğru M V kadar olacak. Sağdakinin momentumu da üç M V olduğuna göre şimdi bileşkesini alalım. üç M V yukarı doğru da M V olduğuna göre bileşkesini aldığımızda şöyle şu doğrultuda bir değer çıkıyor. Bu doğrultuya dikkat ederseniz yatayda üç birim, düşeyde bir birim olacak. O da beş nolu yörüngeyi izlemiş olacak. Doğru cevap E seçeneğidir. Sıradaki sorumuz gelsin. Yine bu soru esnek bir çarpışma ama kütleleri eşit iki cismin çarpışması. Sürtünmelerin ihmal edildiği düzenekte özdeş K L M cisimlerinden on metre uzunluğundaki ipe bağlı K cismi verilen konumdan serbest bırakılıyor. K cismi bir süre L'ye, bir süre sonra L'ye, L de M'ye bir boyutta ve esnek olarak çarpıyor. Buna göre M'nin son hızı kaç metre bölü saniye olur diye sorulmuş. K cismi yerden yukarıda iple, ipin düşeyle yaptığı açı altmış derecelik açı yaptığına göre ipin uzunluğu on metre olduğu için şöyle buluyoruz. Düşeyle yaptığı açı şurada şekille çizeyim. Bakın şurası düşey. İpin uzunluğu on metre, aradaki açı altmış derece. Potansiyel enerjisini bulacağız. Şuradaki potansiyel enerji. Bu potansiyel enerjini şöyle buluyoruz. M G çarpım kosinüs altmış derece şekliyle belirtiyoruz. L çarpı kosinüs altmış derece. L'nin uzunluğu on metre olduğuna göre kosinüs altmış sıfır beş. Buradaki yere göre uzunluk beş metre olur. beş metrelik bir potansiyel enerjiye sahip olduğu için M G beş metre eşittir bir bölü iki M çarpı V kareden.
Enerji dönüşümlerinde kütle önemsizdir. Kütleyi almamıza gerek yok. G'yi on aldığımızda elli eşittir bir bölü iki V kareden K cisminin L'ye çarpma hızının büyüklüğü on metre bölü saniye olur. Kütleler şuradaki yazıda kütlelerin eşit olduğu belirtildiğine göre özdeş kütle K cismi L'ye çarptığında özel bir durum vardır. Kütleler yazıyorum. Kütleler eşit ise kütleler eşit ise gelen durur. Bu özel bir durum. Gelen durur. Duran gelenin hızını hızını alır. Bu özel bir durum. Gelen duracak. K cismi gelecek. L'nin yanında duracak. L aynı hızla gidip M'ye çarpacak. Yine kütleler özdeş olduğu için M de yine on metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yoluna devam etmiş olacak. Doğru cevap C seçeneği. Sıradaki sorumuz gelsin. İki boyutta esnek çarpışmayla ilgili bir soru. Soruyu okuyalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay bir düzlemde yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket etmekte olan bir kilogram kütleli X cismi ile beş metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket etmekte olan iki kilogram kütleli Y cismi iki boyutta esnek çarpışıyorlar. Çarpışmadan sonra X cismi yatay düzlemle elli üç derece açı yapacak şekilde, Y cismi de otuz yedi derece açı yaparak şekildeki gibi ayrıldığına göre X ve Y cisimlerinin çarpışmadan sonraki hızlarının büyüklükleri V X üssü ve V Y üssü kaç metre bölü saniyedir? Önce momentum korunumumuzu hemen yazalım. Momentum korunumumuz şu şekildeydi. Delta P çarpışmadan önce eşit olmalı delta P çarpıştıktan sonra. Hemen peşin şunu söyleyelim. Çarpışmadan önce X ve Y'nin momentumları yatay doğrultuda. Düşey doğrultuda momentumlarımız yok. Çarpıştıktan sonra ise Y ve X hem yatay doğrultuda hem de düşey doğrultuda hareket ettiğinden dolayı sadece yatay doğrultudaki momentumlarını alacağım. Düşey doğrultudaki momentumlarını birbirlerine eşitleyeceğiz. Önce X'in momentumunu alalım. P X eşittir diye belirtiyorum. X'in momentumu bir çarpım yirmi eksi Y'nin momentumu iki çarpım beş. Buradan eşittir diye belirtiyorum. Ee, M X çarpım V X üssü çarpım kosinüs elli üç artı M Y çarpım V Y üssü çarpım kosinüs otuz yedi. Değerleri yerine yazalım. on eşittir. M X'imiz, X'in kütlesi bir, V X üssü çarpım kosinüs elli üç değerlerde verilmiş. Kosinüs elli üç sıfır nokta altı, sıfır virgül altı artı M Y, Y'nin kütlesi iki, V Y üssü çarpım kosinüs otuz yedi sıfır nokta sekiz. Bu değerleri aldım. Şimdi düşey bileşenini alıyorum. Düşey bileşeni de şu şekilde. M Y çarpım V Y üssü çarpım sinüs otuz yedi eşit olmalı. M X çarpım V X üssü çarpım sinüs elli üç derece olacaktır. Buradan değerleri yerine yazalım. Y'nin kütlesi iki kilogram, iki çarpım V Y üssü sinüs otuz yedi sıfır virgül altı eşittir. M Y, M X'i yazalım. M X'imiz bir çarpım V X üssü çarpım sinüs elli üç. Sinüs elli üç yazıyorum. sıfır virgül sekiz. Buradan şunları almama gerek yok. Hemen V Y üssü çarpım on iki eşittir V X üssü çarpım sekiz. Buradan V Y ile V X arasındaki bağıntıya bakıyorum. Sadeleştiriyorum. Buradan V Y üssü çarpım e, dörde bölersem üç, V X üssü iki olacak. üç tane V Y üssü, iki tane V X üssüne yazılacak. Şu denklemde yerine yazalım. Bu denklemde yerine yazalım. Hemen şurada yazıyorum. on eşittir. on eşittir. V Y üssü üç tane V Y üssü iki tane V X üssüne eşit. Şurada da V Y üssü eşittir iki bölü üç V X üssü yazabiliriz. V X üssü gördüğüm yere üç bölü iki V Y üssü yazabiliriz. üç bölü iki V Y üssü çarpım sıfır virgül altı artı iki tane V Y üssü çarpım sıfır nokta sekiz diye söyleriz. Bu açılımı yaptığımızda V Y üssünü, V Y üssünü dört metre bölü saniye olarak bulabiliriz. Verilen değerlerde V Y üssünü yerine yazarsam, isterseniz şurada da yazabiliriz. V Y üssünü yerine yazdığımızda dört eşittir iki bölü üç V X üssü yazarsam V X üssü de altı metre bölü saniyeye eşit olmuş olur. V X üssü altı, V Y üssü dört. Doğru cevap A seçeneği olacak.